Sizlere P U B G MOBİLE LİTE kasma çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Ee, kesinlikle G F X Tool e, kullanmayacağız. Ee, ban yeme şansınız var G F X Tool'larda ama bunda sanırım yok. Ama yeme şansınız da var. Yani kullanın ama. Şöyle Wolf Game Booster'ı indiriyorsunuz abi. Ee, burada gördüğünüz gibi dashboard diye bir şey var en üstte. Bu RAM'inizi şey yapıyor. Ee, yüzde otuz iki boş alanım var. Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor? Bakalım bir. Ha, buradan da e, istediğiniz oyunu G F X Tool'la, G F X Tool gibi ama değil bu. Şeyi düzeltecek yani. Şimdi girelim buna. Buradan en üstten X X X Lite'ı seçiyorsunuz. Bu dokuz yüz, e, ne kadar düşüğe çekerseniz o kadar iyi. Ben de en düşükte. Bu Smooth Klasik yirmi F P S kesinlikle yapmayın, yoksa oyununuz efsane kasar. Buradan altmış F P S yapıyorsunuz. Buradan bu M S A'yı açabilirsiniz ama ben açmamanızı tavsiye ederim. Buradan Potato Graphics, bunu çok çok kötüyse telefonunuz veya tabletiniz Potato Graphics'i açabilirsiniz. Memory Boost'u aç, açabilirsiniz. Bunu elleyemiyoruz zaten. Bunlar ellenmiyor. Buradan hepsini low yapıyoruz. Low. Low. Low olanları da ellemeyin. Buradan bunu da low. Bunu da low. Bu ee, arkadaşlar tabletiniz veya telefonunuz otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört bit. Zaten kutusunda yazar. Benimki otuz iki bit. Buradan OpenGL e, kaç kullanıyorsanız, ben OpenGL iki. Buradan bunu e, ellemeyin. Şunu zaten elleyemiyorsunuz. Ama ultra yapın, bir işe yaramaz. Buradan en üstte çıkıyorsunuz ve şurada sağ köşede, e, evet sağ alt köşede kaydet butonu var. Buna basıyorsunuz. Burada birazcık bekliyoruz. Ve bitiyor. Buradan aşağıda tamama basarsanız direkt sizi oyundan atar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, e, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.